Arkadaşlar tekrar merhaba. KayaFx kanalımızdan altının devamı şeklindeki analizimizle tekrar birlikteyiz. Şimdi dün arkadaşlar ne dedik altın için? Özellikle dedik ki şu yolumuzu gene alalım. Özellikle ne dedik? Şu bölgedeki 3341 ve 3333'ten bahsettik. Değil mi arkadaşlar? Şu bölge gerçekten kritik dedik. Bu bölgenin üzerinde devam ederse bir Bart formasyonu ya da eğer 41 kırılırsa destekten alabileceği güçle tekrar yukarı yönlü hareketlerini görebiliriz diye konuştuk altın için. Şu an baktığımız zaman 3365 seviyelerinde görüyoruz altını ve aslında 3405'in altındaki bir önemli kritik direnç diyebiliriz. 3367-3368 bölgesi için. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi düşen bir kanalın kırılım noktasına doğru hareket ettiğini görüyoruz altının. Şimdi burası kritik. Buradaki asıl kanalın kırılacağı yer 3370 seviyesi. Eğer 3370 seviyesinin üzerinde tutunmayı başarabilirse altın gün içerisinde 3388 ve ana hedefimiz olan 3405 hareketini görme durumumuz söz konusu altın için. Arkadaşlar şu anda bu kanalı takip ediyoruz. 3370'in üzerindeki saatlik kapanış yukarı yönlü hareketlerin önünü açacaktır. Özellikle takipte kalmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.